Evet arkadaşlar, kaldirik. Bu turşu olacak değil mi baba?
Hı, evet. Dolaba da koyarsın ya dondurucuya poşet. Dolap poşet haşlayıp da da.
Aynen turşu. Ya, kavurma daha güzel oluyor sanki bence.
İşte öyle olacak. Turşu koyduk ya biz.
Az baksana, haşlanmış soğan turşuya da çevirebilirsin.
Turşu koyduk bir on kilo.
Ha, koydunuz.
Ama dersen ki yine de koyarız turşu.
Kafayı çok kötü vurmuşsun.
Sen ne diyorsun? Aklım çıktı başımdan. Allah.
Kafayı çok kötü vurmuş diyor. Tarık diyor ki arabayı çok sıfıra sıfır çekmişsin diyor. Şurayı nasıl geçtin?
Zaten ortaya koyma. Koyun ablaya dursun.
Evet. Yok orayı nasıl geçtin diyor bana.
Niye?
Dedim ayna diye bir şey var, sıfıra sıfır niye geçmiyor?
Bardakları indir. Çay hazır.
Yukarı çıkın Tarık'la ayarlayın siz. Ben tatlıları koyacağım.
Geçicidir bu yağmur.
Kim var benim? Bak yağmur yağıyor. İneğe geri alacağım bak.
Yo, bu yağmur vurur geçer.
Aha, yüzde kırk yağıyor öyle. Annem ot yiyor.
İneğimiz de orada yayılıyor arkadaşlar.
Aşkım. Gel. Al bakayım aşkım. Aferin benim oğluma. Benim kızıma bir şey yapmamışsın benim kızıma.
Zümrüt. Ne oldu kızım?
İçmiyor mu kızı?
Zümrüt'e bak, Mustafa bak bayağı ne oldu?
Eins, zwei, drei, five, six, seven, eight, nine, ten bitti aldım. Buna kadar saydım içmedim.
Zümrüt tanıyor Mustafa seni?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nine, on.
Maşallah benim kızıma. İneğimiz de ot yiyor. Yağmur vurur geçer gibi geliyor bana ya.
Ne ya?
Koyuyor bakalım. Evet.
Gele.
Evin altında.
Oraya mı astın?
Geçici ya.
Hava tam kapalı değil ki.
Bu biber patlıcan havası. Fide havası bu.
Şey, can suyu.
Ah. Ee, ne fide var kız, yıkılıyor ortalık.
Fide dikiliyor, can suyu, yağmur. Çok fide var.
Benim burada dolmalık var. Çarlaştığım var. Üç burun var. Kahvaltılık biber var.
Ana üstüme tut düştü yakın.
Tutar oluyor ya. Bu zamanı geliyor. Allah'ım az fırsat ver.
Evet arkadaşlar, kaldirik.
Az fırsat ver Allah'ım. Yalvarıyorum sana yarabbim. Az fırsat ver.
Kaldirik turşusu yapacağız.
Kaldı kaldı yarabbim.
Şu semaverimiz...
Kaynıyor ya.
He?
O kayanı ne yaptın?
Yapın bakalım. Dur bakalım ne kadar yanıyor.
Semaveri şeye mi alsak şuraya, balkona?
Olabilir.
Ya da şuraya ahırın önüne mi alsak?
He? Sen ne üstün giydin?
Ezan tutayım.
Şey, yağmur yağmayan bir yere alalım semaveri.
Aa bunun altına alın ha kenara bir şey olmaz ha.
Şemsiyenin yanına mı?
He.
Odun attım içine iki tane.
O hazır, o tamam olmuş.
Sönmesin mi?
Kapıyı kapatınca yukarı alacağım. Bu yağmur kesmez.
Fazlalık sarıcadan burayı kapatacaksın hani böyle bir şey için.
Ya onu çok istiyorum. Çok gelmek isteyenler var evde. Misafir. Misafirlerim rahat etsin istiyorum.
Ha, en güzel merdiven başı ya.
Dünyadan gelmek isteyenler var.
Çıkarsın orada içeriz.
Ya ne yapalım?
Tatlımız da var. Şey, onu yerken şey horozu da haşlayalım.
Kalkaklarına devrini gibi.
Yani.
Düdüklüde.
Ha düştüm döküldü ya döküldü.
Buna bir şey olmuyor ya. Bugün de buna bunu ne yapayım ben yavaş.
Aynen. Köyde yağmurlu bir gün arkadaşlar.
Ya sen ya.
Nerede?
Görüyorsunuz.
Baksana perme nasıl yağıyor mu ki?
Yüzde kırk yavrusu diyor sana.
Terme nasıl yağıyor muymuş?
He, ya ne, ya ne kadar yağacakmış mesela?
Şu an yağ, termeye yağmur yağıyor anne. Şu an terme yağmış zaten. <laughs> Yağacak da.
İki, iki, yok geçici miymiş ki?
Ha, şu köşedeki marulu da sökelim de.
Geçici mi yani?
Bir şey olmaz.
Salata yapalım.
Bu bazen bezene yesin diye şey toplayacağım.
Aa, ıslanmış.
Deminden beri toplayamadım bu bezeneydi.
Evet, yağmur, bereket yağıyor, bereket.
Hani orada bir çanta vardı. Ne oldu çanta?
Aa o kovayı al.
Evde bir sokarak geldi.
Sönmez uyanıyor.
Kaldirik doğruyoruz. <laughs> Versene anne azıcık da bana. Bunun içine bıçak kalmış. Bak elini daldırırsın buna.
Bu da büyük bir sıkıntı ha. Başını temizleyeceğim. Altını temizleyeceğim.
Evet. Yine sizin dolabın içinden poşet gelmiş herhalde, öyle kokuyor.
Ne?
Fasulye poşetini.
Yok. Oturak bal kız aldım. Bakalım nasıl çıkacak. İlk defa deyince dikeceğim.
Ne yapacaksın anne bu kadar fasulyeyi de?
Çok fasulyem var bu sene olursa.
Konserve yapacağız onu.
Olursa.
Olur ya, bizim burada fasulye döküyor.
E kaç tane ev yok da olmayanlara veririk. Allah bize verirse.
Köyde oturuyoruz, faydalanalım bir şeylerden. Babanı görüyor musun? Kızına bezine topladım, yağmura gidiyor. Ben istesem gitmez. Hı.
Şimdi size onu birazdan göstereceğim. Babam bana bezelye topluyor. Buna bir şey olmaz ama böyle doğramasam bile.
Yedir. Yok. Ben bu dün yapıp sizden oturacaktım bugün. Erbeğin işleri.
Bir de eli simsiyah yapıyor bu ceviz gibi.
Evet. Ama bu iyiymiş.
Ceviz gibi karartıyor.
Jöle varmış bunun içinde.
Evet. Şöyle suyu var. Suyu çık.
Bacak ağrılarına, diz ağrılarına.
Suyu çıkıyor arkadaşlar. Ne güzel yağıyor. Köyde yağmur yağmazsa güzel ya. Şu an şemsiye
Oy benim kara kızım ıslanıyor yağmura, gördün mü sen?
tutmuyor bak, cila attırdı ya arabaya. Su kayıyor üzerine.
Hayır.
Babam ıslanıyor bir taraftan. Evet.
Mustafa, baban yağmurlu.
Yağmur yağma yağmur, saçlarım yara sarı, saçlarım nereye, sevdim seni geliyor.
Bunu da geri söylemeden yapar.
Bak benim benim ektiğim tarafta maydanoz olmuş, görüyor musun baba?
Yeri değişik.
Öyle. Öyle yerlere maydanoz atmışım ki hiç bulamazdım.
Şu köşeye de ekseydin keşke. Bak köşe...
Aha, aha da var, aha bütün altında.
Yok, köşelerde oluyor demek bu taraflarda.
Çiçekleri yanına, yol kenarlara hep attı.
He. Bunun domatesi çok güzel yemeği oluyor değil mi? Soğanlı ve domatesli.
Hı.
Bol soğanlı. Domatesli arkadaşlar. Ama mısır unlusunu şeker hastaları yemesin. Zaten bezelyede bir şeker olduğu için mısırını da katınca insanın uykusuna getiriyor.
Bak şimdi benim bura kapalı olsa ıslanmazdım işte.
Şey yapmak lazım ya. Evin önüne. Şey Hakanlar da yapmak istiyor onda. Yemek toplasan yeter baba be. Yağmuru ıslanmıyor.
E ne olacak öbürü? Bir de kendi götürürsün. Hı.
Tarık çok fazla sevmiyor bezelye.
Kimse mi?
Tarık.
Hı. İyi, iyi fasulye çıkmış canların gibi. Çok ektik.
Bakın burada fasulyeler çıkmış.
Çıkmaz diye.
Onun böyle buğulama haş pişirmesi var ya.
Buğulama lezzetli oluyor. Çayla güzel gidiyor.
Evet. Ufakları büyük.
Abi. Herhalde bugün yağmur yağıyor.
Bakın arkadaşlar.
Yo, aha oradan bir yumurta var. Bir yer yapalım. Böyle oturma işi. Dünyadan gelecek olanlarım var. Bahçeden var.
Hani bu ortalara da diktiydik. Ne oldu? Mısır ağı diktik. Mısırlar var.
Yani o yaptığım yapmıyor. Oturmaya diyorlar arkasına. Yedi para. Yağmur yağdı mı yiyebilir ha. Çamur soyuldu. Yedi para iyi para. Aslan da gittin oynadım yürü. Başları versin alacağım şeylerden varsa.
Çok tazelerini koparma şey ama. Küçükleri.
Küçüklerini mi?
Hmm, azıcık daha büyüsünler.
Abi ya ara kimse kimse takmadı.
Götür öyle bir de başka bir şey. O o tarafından dokunma.
Çok koydum. Öyle.
Yerden aldığımız o tarafa koyuyorum ayağını bir bir. Ne bileyim yerden.
Ne güzel abi. Öyle adamlar para yağacak yani. Biliyor musun? Sordum ya adama parası.
Öğlen akşama yaptı içine.
Saat beşte sordum ya adama.
Öğlen oldu zaten.
Arkadaş.
Islanma baba, ıslanma.
Ne ıslanması?
Akşama yaptı bunlara.
Yağmur ince ince yağıyor ya baba.
Hafta on lira ya.
Ne oldu?
Yedi elli lira hafta. Adam şarkı içinde bilmeyi.
Bu marulu bana saklamışlar. Bak Bafra'dan aldığımız tohumlar demek ki gerçekten iyi anne. Bak maydanoz da iyi, marul da.
Evet, hep birer marullarıma nereden aldın diyorlar.
Ne diyeceğim? Her gün kuracağım.
Bunu çıkar. Daha ayırdım Allah belamı.
Bakın arkadaşlar.
Beş lira bırak o bahçeye.
Bir lira bıraktım oraya neredeyse.
Ne kadar güzel kök marul.
Mustafa değil de beş lira o değil.
Yiyecek mi karanfil?
Bilmez mi?
Kızım marul bu marul.
Öbür siyahları çözdü nasıl?
Bir sepet marul.
Gösterme marulumu.
Evet.
Sera yapacağım sera.
Bu da mı Bafra'dan aldın tohum?
Onu bilmiyorum.
Ama dereotu güzel oluyormuş bak. İlk defa bizim bahçeden bir marul.
He baksana marula maşallah. Ben bakayım da sen çekeyim. Çamur ya var ya.
Olsun. Kökünden söktük ya ondan.
Bakın bakın maruluma. Ay gidi hay. Bunu sen gelince kadar sökmedim ben. Sağ vereceğim diye. Bezenenden bir sefer yedim sağ vereceğim diye. Yiyemiyoruz.
Niye yiyemem ben yiyorum rahat rahat.
Yiyemiyor. Mustafa rahat rahat iyi ya.
Allah Allah.
Mustafa yer.
Demiş her gün Samsun'da adına dürüm yiyor. Ben nerede bu sene yapsaydım?
Mevde şey marul tohumu alırken böyle kıvırcığı böyle şey olsun koyu renk.
Kıvırcık marul.
Anladın?
Poşetin içinde var ya rengi deseni var.
O marullar da güzel olmuş ama.
Hı hı. Onlar da toplanıyor toplansa.
Her gün suladım ben onları.
Araba gidiyor.
Arabalar çalışıyor ya.
Amcam yiyor.
Arabalar da dura dura bir tuhaf oldular. Çalışmıyorlardı.
Para kazanamadılar.
Aynen.
Emircan gitti ha.
Babam ıslanmasın anne, topladığı yeter. İnci çise yağıyor çünkü o.
Arka taraf hep duruyor.
Ay maşallah ilk defa mavi gördüm da yirmi sene ben burada.
Ispanak, marul, annem bunu sonra ekiyor. Dereotu.
Her şey.
Annemin sevdiği şeyler bunlar.
Neymiş naneleri kestik dibine bak bir daha çıktı.
Ispanak da ekeceğim.
Nane öyle. Çıksın bir daha. Öbürlerini ne yaptın anne?
Kuruttu.
Ufaladın mı?
Nane, pul biber. Onları dışarıdan almıyoruz. Kendim yapıyorum.
Alo.
Ne oldu?
Bir şey taştı ha.
Çay. Bakın yağmur yağıyor diye.
Ama insanın çok içi şey oluyor öyle. Kendin yapıyorsun ya, heves ederek.
Rahat oluyor da.
Rahat oluyor.
Sema, Mustafa kaldır kaldır. Oynama suyu, kaldır suyu.
Ne yaptı acaba oraları ya?
Ne yaptın?
İnekler geldi. Sarı kız.
Erdem'i de göremedik.
Aha, oraya gidemedik.
Erdem'in yüzünden bir yere mi gidiyor?
Çok güzel kaynıyor be. Evet, balkonda çay keyfi yapacağız şimdi arkadaşlar. Yanında da tatlı yiyeceğiz.
Şimdi Antalya'da, Bodrum'da olanlar bu yağmurumuzu kıskanırlar.
Yok, oraya da yağmur yağıyor anne.
Orası çok sıcak.
Ama Karadeniz'in yağmuru başka oluyor tabii. Artık yağmur yağmıyor.
Oralar şimdi sıcaktır.
Mustafa şu an semaverden çay dolduruyor bakın.
Canına olsun, olsun.
Babama öksürük geldi. Kesin bir şey toz gelmiştir.
Gözleri yemiştir o da.
Kurban olsun, inek olsun. Çok nazik bunlar.
Çiğ bezene mi yedin? Ne yaptın baba?
Ben gideyim de içeride benim bir şeyim var Hindistan cevizi.
Şuraya gelsenize masayla küçük.
Dolmalık kabak alacaktım bugün orası.
Gelemiyorum ya.
Dolmalık kabak, dolmalık biber.
Dolma biber dikmedin mi?
Gittim de kalkıdan değil.
Bugün de çok dolma biber vardı ha.
Güzeldi bir de Mevlüt. Ben sana Ben sana alışveriş edecektim.
Toprak doldu elime. Ellerim toprak oldu.
Ben sana bir şeyler alırız zannettim.
Yok ya.
Kermes seçti niye ki?
Çarşamba günü Samsun'un pazarı Bafra'ya gideceğim ya. Bafra'da alırım. Köyde işler hiç bitmiyor değil mi anne?
Sabahın beşinde kalktım daha oturmadım. Bir kahvaltıya oturdum yok.
Çiçek sana, ya karanfil sana bakıyor ne anlatıyor diye.
Çiçek.
Karanfil.
Karanfil.
Desene ki sana benden en kaliteli süt yemeni istiyorsun, sana süt yemi alıyorum.
Bu şey beş altı aylık olsun ya. He. Yok olmayınca ne versin? Olmayınca ne versin? Bir de nişanı varmış. Mustafa dedi ki ben biliyorum nişan nerede? Nerede burnunun üstünde. Geleceği nişan. Millet para için etmediği yok. Yalan konuşmadığı yok.
Hadi gidelim kızım.
Ha bak Mustafa peşine gidiyor.
Yatmaya gidelim.
Gitmez mi?
Yağmur yağıyor karanfil. Çıktın ama içeri geri gireceğim.
Otu koydum oraya.
Yavuya, yavarken ıslak toprağı seviyor.
Ha.
İlaç yedirdik belki yemez de.
Anam seninki yatıyor yatıyor.
Baksana nerede hani sütü? Biberler ne güzel göründü yavarken.
Dikildi gördün mü?
Kahvaltılık biberim var bir sürü.
Baba biberler dikildi gördün mü? Suyu görünce kapa dikildi biberler.
Evet. Meyve bir kasa kahvaltılık diktim.
E zaten kahvaltılık çoğunlukla yiyoruz.
Ha.
Onu biz kızartıyoruz değil mi?
Domates de diktim bayağı. Domates.
Fındık toplarken bol bol yeriz.
Bu, bu sene bayağı öteberi yaptık ya olursa.
Bu sene yerler bölündü arkadaşlar. Çok fındık toplamayacağız gibi görünüyor.
Olmasa olmasın. Kocamın emekli maaşı olsun da.
Olsun, yakın yerde de fındık var, onu toplarız.
Kendi yerimiz var ya yukarıda.
Ha, yukarıda yerimizi.
Parayla aldığımız yerimiz var ya. Baban değil.
Babam, babam fasulye, bezelye toplamayı çok sever.
Çok sever. Bak nasıl gitti gördün mü?
Fasulye zamanı size çekeceğim arkadaşlar. Bakın nasıl fasulye topluyor.
Ama kaç çeşit fasulyem var. Hangisini istersen ondan yersin. Defterde yazılı. Şu fasulye
<laughs> Sevgini.
Sevginin, şu fasulye Emine'nin, şu fasulye Sevim'den gelmiş. Şimdi az az geldiği için hangisini beğenirsem bundan tohum bırakacağım.
Hmm.
Şu fasulye Ayşe'nin gene fasulyesi, şu fasulye Fito.
Ama bak yeşillikler nasıl yağmur seviyor. Hani hep yaprak bak dikildiler yukarı.
Aynen ya. Şu patates. Aha oraya bir çuval patates diktik tutun dibine.
Patates mi?
Sinan getirmişti, çillenmişti.
Olsun ya, yazınki patates çıkar.
Dörde bölüp de diktik. Acaba nasıl oldu ki bilmiyorum. Dörde bölün dediler.
Yok yok ya, çıkar o bir iki ay sonra.
Az baksana. Bu baştan o başa kadar salatalık ektim arka tarafa. Ama üç çeşit salatalığım var. İstiyoruz galiba. Kabak çok diktim.
Bırak abi az iş yap da cami yarıyor.
Horoza bak, horoza yağmurda sünmüş oraya.
Osman!
Aferin Hakan'a. Bundan yiyormuş değil mi Hakan Gille?
Oo tabii canım.
Aferin Hakan'a.
Onlar hep yeşillik yiyor. Çok güzel yemekler yapıyorlar.
Allah bol kazançlar versin Hakan'a da, bize de, herkese de.
Amin amin.
İzlesinler köy videolarını. Ne var şey, şehirde hiçbir şey yok. Market, bina, market, bina, her şey köyde. Vallahi aa, kafam bozuldu mu açacaksın köy videosunu izleyeceksin. Ne yapmışlar, ne etmişler.
Tarık'a çay verdin mi usta?
İnsana iyi geliyor.
Bak burada çay içmek var. Bir de dört duvar arasında çay içmek var.
Dört duvar arası işte he.
Az da bir toprağınız varsa arkadaşlar baba toprağını asla satmayın.
Allah'ıma şükür olsun. Kimsenin kapısına gitmeyeceğim.
Kesinlikle satmayın. Dönüp dolaşıp babanızın toprağına gidersiniz.
Fazla var satabiliriz.
Tabii tabii.
Her zaman kaçacak bir yeriniz olması gerekiyor. Bakın buraya geliyoruz, biz nefes alıyoruz.
Allah göstermesin deprem olur, bir şey olur. İstanbul'da da duramazsın. Emekli olursun.
Aynen.
Buralarda da okul var.
Kimse kimsenin yanına sığamaz yani.
Yok. Allah kimse kimsenin yanına düşürmesin zaten.
Ben ne istiyorum? Karaca gördüm ha orada.
Hı?
Karaca, karaca.
Karaca ne ya?
Geyik gibi bir şey daha.
Aa, karaca.
Ha şey renkli olandan mı?
Büyük, büyük. Küçük bıngır, bıngır gidiyor.
Ceylan Mustafa.
Bir küçük.
Karaca diyor. Başım ıslandı ya.
Şurada dur. Bak bunu bu yana yıktım ben.
Yok hep ıslanmış. Hep ıslanmış orası sandalyeler.
Yıkayayım ben bunu. Şey geçirsene başa.
Erbeyko. Hadi gel.
Gitko.
Alışmışım bir kova şey toplamaya fasulye.
Yoksa da komşularıma da götürüyor.
<laughs> Ispanağı nereye gideceksin anne?
Benim süre toplanıyor.
Ortaya ya.
Şu arkayı şey yaparız olmazsa kadar zaten.
Şu gazıkları sökeceğim ya. Bezerden sonra.
Ha.
O zaman ortaya çıkacak.
Hmm.
Demek Aras buraya salatalık yemeye geliyor.
Evet.
Daha salatalık olmadı.
Dişleri çıkmış ya, alt ve üst dişi.
Olmadı salatalık Aras Bey. Olunca gelsin. İyi oluyor misafir ya. Gelsinler. Sadece sorun ne biliyor musun? Vallahi ben çok hizmet edemiyorum. Niye? Şu merdivene çok çıkayım ineyim mi? Ondan çok yoruluyor. Gençler hizmet etsinler, çayından doldursunlar. Bazı gençler var beni çay doldursun diye bekliyor. Olmaz ki. İsmini vermek istemiyorum. O kendini bilir zaten. Ben çay dolduramam.
Kendine dolduruyor, size doldurmuyor.
Elimden geldiği kadar hani bir şeyler yaparım, mutfaktan veririm.
Aynen.
Bir yere oturayım ben de oraya.
Evet Tarık Bey, yağmura karşı semaver çayı içiyorsunuz.
Semaver çayı. Ha göster semaveri de.
Yağmur yağdı, oraya kaçtı.
On numara çay yapmış.
On numara beş yıldız diyorsun yani.
Ha, biliyor bu işi.
Mesleğimiz.
Annen diyor Tarık yokmuş gibi oralarda geziyor diyor. Aha oğlum burada.
Ha. Ben arada katılıyorum ya.
<laughs> Ama ne güzel yağmur yağıyor bak.
Ha.
Bu da köyde bir güzellik Tarık, yağmur.
Aynen. Bak o şampuan işe yaramış, görüyor musun? Güzel parlatmış.
Aha. Zaten şey camları da şampuanla silin diyorlar ya.
Ha.
Kremsiz şampuan o yüzden.
Yes.
Çok güzel yağıyor.
Aa, benim öbür tenekerim ıslandı arkadaki.
Değil mi?
Baba niye dolanıyor orada, gel daha.
Buraya ne poş?
Baba iyi ıslandın yağmurda, gelsene yukarı.
Yağmur güzel ya.
Ekmek onlar, ekmek.
Ekmek onlar tavuklara.
E niye ıslanıyor?
Yumuşuyorlar da.
Ya.
Dizinde bak sorunu var menisküs.
Değil mi?
Hmm, doktora gitmesi gerekiyor. Bak bezelye topladık.
Hı?
Babam bezelye topladı. Tarık ayakkabıların içi ıslanmasın burada. Benim botu çeksene bu tarafa.
Ana.
Gelmez o, gelmez.
Damlıyor bak, içi ıslanabilir.
Ama yok da şey var ya.
Gelmiyor ucuna gidiyor.
Terke var o. Tereke mi terke mi diyorlar?
Terkim. Daha etmeyin ya.
Ters yağarsa mı diyorsun? Olabilir belki.
Yani. İçi ıslanınca ıslak ayakkabı mı giyeceğim?
Marulu iste marulu.
Yok annem orada kalsın dedi. Yağmurda az ıslansın dedi.
Demliği ver baba, başka bir şey yok gelecek orada. Aa, bunlar da ıslanacak şimdi.
Taş bilemeyi gördün mü? Bıçakla.
Bıçak bile var. Oraya çakmışlar ama.
Hmm.
Gülleri görüyorum tabii ne kadar güzel açmış.
Aynen.
Şöyle yağmurlu bir gün.
Et alamadım şurada, ne güzel ızgara yapardım şunu.